Merhabalar, ben Aylin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber Chuncheon'u geziyoruz. Chuncheon, Seul'ün biraz daha böyle 1,5-2 saat kadar böyle yukarısında olan bir şehir. Biliyorsunuz ki ben sadece Seul değil, Seul'ün etrafında olan şehirleri de gezmeyi çok seviyorum. <laughs> Hafta sonu yani böyle bir günlük olarak gidip gelebileceğimiz şehirler de var çünkü Seul'e çok yakın olanlar. O yüzden bunları da değerlendirmeye çalışıyorum. Bunları değerlendirirken tabii ki de size de göstermek istiyorum. O zaman bugün de Chuncheon'u keşfedelim. Bakalım neler varmış. Chuncheon'a gitmeden önce Gapyeong'daki Rail Park'a uğradık. Burası çok büyük bir park alanı. İçerisinde çok fazla aktiviteler var. Biz raylı bisikletle park alanını gezeceğimiz bir yere gidiyoruz. Şöyle bir şey olacak. Hadi gidelim.
Kendi var mı?
Sende ne var mı?
Ha, o video içinde ben var mı?
İstiyor musun olmak?
Geldim ya.
<laughs> Senin farkında mısın? Seni şoförüm ilan ettim. <laughs> Yine beni güzel bir yere getirdin. Thank you. Rail Park'ta aslında yapabileceğiniz birçok aktivite var. Bu şekilde. Biz bisikleti tercih ettik. İşte bunlara bineceğiz. Bunlarla bayağı bir gezeceğiz. Böyle yaklaşık 1 saat 20 dakika, 1,5 saate yakın sürüyor. Böyle iki kişi de 30 bin won. Böyle raylı bisikletlerle bayağı da kalabalık olarak bir ekip olarak ucu bucağı gözükmüyor. 8 kilometre gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. İnanılmaz derecede çok güzel. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Birazcık sesi var çünkü. Wow.
Bayıldım. Kesinlikle Kore'ye gelirseniz buraya kesinlikle gelmeniz gerekiyor. Ki ben daha şu an yolun başında. Oy, birden sesim çok çıktı. Ben şu an daha yolun başındayım. Ama gerçekten şimdiden bayıldım yani. Çalışır mısınız? Hadi hadi. <laughs> Deniz elektrik tarafta oturdum. Aslında Deniz'in yaptıkları daha çok işe yarıyor. Yani onun yaptığıyla biz gidiyoruz. Hani elektrikle çalışıyor bu daha doğrusu. Ama benim yaptığım tarafın çok büyük bir faydası yok.
Elektrik çalışmıyor.
<laughs> Ay yüzünü görmeniz lazım. Benim yaptığım tarafın çok mükemmel bir faydası yok. Ben sadece keyfine yapıyorum ama hiç durmuyorum. Ben yapıyorum. Hem de siz spor yapmış oluyorum gibi düşündüğüm için. Ben çünkü rahat çeviriyorum. Deniz'in çevirdiğinde çok güç gerektirerek çeviriyor. O yüzden 3 dakika çevirip 10 dakika yatıyor yani. Gerçekten bir şey yapmıyor. Neyse. Hadi devam ediyoruz. Şimdi 4 kilometre geldik. 4 kilometre geldiğimiz için bir mola veriyoruz. Mecburi olarak da. Şurası şöyle bir mola yeri. Sıcak. Gerçekten çok sıcak yani. O yüzden soğuk bir şeyler alıp devam edelim. Bisikletimiz bitti. Bir saat kadar sürdük. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Bence çok keyifliydi gerçekten. 30 bin won'a değer miydi? Evet değerdi. İki kişi için o para ödüyorsunuz. Biz gelmeden önce rezervasyon yapmıştık. Hani ne olur ne olmaz ama direkt buradan da alabiliyorsunuz zaten. Şu şekilde. Ama gerçekten çok keyifliydi. Yani bir de maskemi çıkarıp o temiz hava içime içime de çektim. Bunu yapmadım değil yani. Ama şapkası uçan, telefonu düşen, ooo, rayların altı var ya doluydu yani. İnanamazsınız. Birazcık tehlikeye tabii ki dikkat etmek gerekiyor.
보관할 거 있으시면 여기 라카 쪽에서 하시면 됩니다. 여기 나무 상자 안에 동전 들어있고요. 네. 하기 전에 보관하세요.
Şimdi de kanoya binmeye geldik. Nehirde böyle bir saat kadar kanoyla gezeceğiz. Çok heyecanlıyım bunun için çünkü birazcık zor olacağını düşünüyorum. Ben biraz daha böyle aktiviteli bir şey istediğim için Chuncheon'da hem aktivite yapıyoruz hem de sadece böyle doğal, temiz havada yürüyebileceğimiz şeyler planladım ve güzel bir plan çıkardım gün içinde sığdırabileceğimiz. Zaten her yer birbirine çok yakın. Mesela az önceki yerle buranın arası 20 dakika falandı. Buradan sonra gideceğimiz yer arabayla 5 dakika falan bir yerde böyle. Hani çok yakın yerler yani. Araba varsa çok çok daha rahat. Ama buraya tabii ki de metroyla da gelinebiliyor. Kore'de her yere metro çok rahat gidebildiğiniz gibi. Aslında metro demeyeyim de tren biraz daha hani rahat olacak. Şu an nasıl olacak bilmiyorum. Biraz heyecanlıyım çünkü hiç böyle bir şey yapmadım daha öncesinde. Bakalım. Şimdi birileri geliyor ilk. Şöyle göstereyim. Oradan ışık birazcık parlıyor öyle yapınca. Neyse binince detaylı gösteririm zaten. Ben gerçekten birazcık korktum başta. <laughs> Çünkü çok fazla sallandı. Yani yamuluyordum ve doğru bir gücü veremiyordum ama.
Merak etme.
Teşekkürler. <laughs> Çığlık attım, inanamazsınız ya. Yani bence inanabilirsiniz aslında, beni tanıyorsunuz.
Ben bu tecrübe var, sorun yok.
Okey, tamam, sana güveniyorum.
Okey.
Ama güzel, şimdi bir rahatladım. Ama az önce insanlar çok vardı. Hepsiyle çarpışıyordum.
Evet.
O yüzden birazcık panik oldum yani. Ama şimdi sorun yok. Güzel. Ama hem yaparken hem video çekerken bir de tam telefon falan düşecek diye yani. Böyle bir sorunumuz var sadece küçük. Yapamazsam sonum bu. Aferin, tamam, çok güçlüsün. Hep sen birincisin. Woo! Biz birinciyiz diye çıldırıyor. Öndeki kızları bir de hayır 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 hayır.
Ben çabuk gideyim mi?
Beni şeye sokma. <laughs> Zaten ben bir panik arkadaşlar yani. Ama güzel. Sevdim. Hadi birazcık daha sakin kalmam gerekiyor. Benim ufak bir sorun bu. Ama şu an telefonumu falan bile çıkardım yani. Düşünün. Az önce öyle bir şey asla. Çıldırıyordum çünkü. Ben birazcık işte rüzgar falan. Güzel ya.
Aylin'in bana su verdi. Ne güzel. İyi misin? <laughs> O arkaya bakamıyorsun değil mi? <laughs> Tamam tamam tamam. <laughs> Tamam.
Bak YouTube'daki arkadaşlarım görün.
Yavaş yavaş yap.
Canımdan alıyordu.
Bir andan pat yapmasın.
Yine bensiz yapamayacaksın. Yine yanlış yere gidiyorsun. Ben olmadan asla kullanamıyorsun ya. 2 dakika bırakıyorum hemen. <laughs> Oo, gaza geldi. <laughs> Aferin aferin, iyi döndü. <laughs> Mahvoldun değil mi? Şu an nefes alamıyorsun değil mi? <laughs> Aa, kaza oldu önümüzde. İnanamazsınız. Biz de çarpıyoruz. Rüzgar çok fazla olduğu için gidemedik. Çünkü gerçekten gidemiyoruz. Yani olmuyordu. Sonra görevliler bizi böyle bir böyle küçük bir alan yapmışlar işte böyle şeyler için galiba. Oraya topladılar. Biz geliyoruz gidiyoruz, geliyoruz. Tam bir türlü buraya yanaşamadık. En son bizi bir de başka bir şey daha vardı, kano. Onu gelip aldılar. Buraya getirdiler. Şimdi buradan kanoları buraya bırakıp bizi direkt geldiğimiz yere götürecekler. Çok yoruldum. Gerçekten yani bir saat ama 1,5 saattir falan bununla uğraşıyoruz. Çünkü geri gelemiyoruz falan. Yorucuydu ama güzeldi, keyifliydi.
Bittim, mahvoldum. İnanılmaz yoruldum. Başımıza gelmeyen kalmadı arkadaşlar. En son motorla geldik çünkü çok fazla rüzgar olduğu için. Saçım başım nerede? Çok eğlenceliydi. Çok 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 eğlenceliydi. <laughs> Şu an çok belli olmuyor ama
Aylin beni susadın, susadın mı diye bir sürü su verdi.
denizin üstü sırılsıklam, tamamen ıslak.
Su verdi.
Deniz şu an tamamen ıslak çünkü ben bazı küçük yanlışlıklar yaptım. <laughs>
Küçük mü? Küçük mü diyorsun?
Özür dilerim gerçekten. Özür dilerim.
Yok yok. Ama ben artık su gerek yok, tamam mı? Bana su vermesin.
Tamam, sana kahve alıp ödeşelim oğlum. Aa, onu ben yapmadım canım. Orası ıslı. Ben sana ne yaptım ya?
Sen bir sürü su verdin bana.
Ya bir tanesini fark ettim. Çünkü ne oldu diye döndüğümde senin gözlüğün bile ıslaktı. <laughs>
Evet. O zaman ben söyledim. Bundan önceki küçük küçükleri söylemedim. <laughs> Tamam mı?
Ya hiç mi söylemedim? O kadar çok mu yaptım?
Çok değildi.
Uyarsaydın beni.
Üç kereden bir kere falan bana geldi. <laughs> Tamam.
Tamamen. Hadi gidelim. Biraz ıslattım seni ama artık kusura bakma.
Hadi gidelim. <laughs> Sorun yok.
Teşekkürler.
Sorun yok.
İnanılmaz derecede yorulduk. <laughs> Aslında arada başka bir yer daha vardı. Başka bir yere daha gitmek istiyordum ama yani yürüyebilecek halimiz ve dermanımız yoktu orası. Orası tabii böyle ormanlık bir alanda yani. İçinde işte bazı hayvanlar falan da varmış. Çok büyük bir alan yani çok büyük bir park alanı gibi düşünebilirsiniz. Ama şu an çok sıcak ve orayı bir yürüyecek hiçbir dermanım kalmadığı <laughs> için onu atladık. Önce bir kahve molası verip sonra da başka bir yere gideceğiz. Öyle. Şimdi durum bu. Gerçekten çok yoruldum. Ama çok eğlendim. Yani burası başka. Kahve yerine soğuk bir şeyler içmeyi tercih ettik. Seni ilk defa kahve dışında bir şeyle görüyoruz.
Lemonade.
<laughs> Evet. Sonra buraya yürümeye gideceğiz. 2000'di buranın girişi de. Burada böyle çok tatlı bir alanı var. Canlı müzik var ve dinlenebiliyorsunuz. Burada da giriş alanı. Yürüyeceğimiz alan tamamen camdan olduğu için ayakkabıyla giremiyorsunuz. Böyle bir galoş tarzı şey veriyorlar. Eğer topuklu varsa onları da zaten çıkartıp terlik giymenizi istiyorlar. Gidelim.
Wow. <laughs> Ah, korkuyorum. Ay. Korktum birden, neden?
그렇게 해가지고 나는 이걸 다시 2,000원에 팔게 아니라 1,500원에 파는 거야. 여기서 파는 게 아니라 시장 상인. 시장 상인에 그걸 갖다가
Akşamları böyle gerçekten çok keyifli oluyor. Çıkış. Cam köprüde yürüdük. Şimdi burada Myeongdong diye bir cadde var. Aslında bizim derken <laughs> yani Seul'de de olan bir Myeongdong vardı. Aynı isme sahip ama burada o Myeongdong Caddesi tamamen Dakgalbi üzerine. Dakgalbi de Chuncheon'un özel meşhur <laughs> yemeği. Bu tavuk ve sebzelerle yapılan, daha öncesinde görmüş olabilirsiniz. Ben de daha öncesinde galiba paylaşmıştım ama daha çok boşuna Instagram'dan da çok paylaşıyorum. Eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız bu arada, oradan takip ederseniz daha günlük şeyler oradan paylaşıyorum. Şimdi o caddeye gidip birazcık orayı gezip ve <laughs> yemek yiyeceğiz. Acıktım. Ve Dakgalbi yemeğe Dakgalbi Caddesi'ne geldik. Şimdi güzel bir Dakgalbi yiyelim.
고맙습니다.
네.
Çok biliyormuş gibi. Dakkalbi bu aslında. Bir tavuk yemeği. Biraz böyle içinde sebzeler ve acı bir sostan yapılan bir yemek. Bu önünüzde genelde pişiyor. Biz peynirli istedik. Birazdan üstüne büyük ihtimalle peynir de gelecek piştikten sonra. Evet, tavukların şu an pişmesini bekliyorum. Bayağı çiğler yani görüyorum. Bugün çok yoruldum. Ama çok güzel. Umarım siz de beğenmişsiniz. Beğendiyseniz tabii ki de aşağıda yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Çok acıktım şu an. Beğendim. Peynirimizi koyduk. Onun pişmesini bekliyoruz. Birazdan peynir devam edeceğiz. Yemek yerken çok mutluyum ya. İnanamazsınız. Ne 먹어야 돼요? <laughs> 몰라? Bekliyoruz. Yemek için bekliyoruz. Zaten az önce bekledim. Şimdi bir daha niye bekliyorum ben yemek yemek için?
Sanki yemedin.
Yedim. <laughs> Ama yine yemek istiyorum.
Makguksu.
Bir şey yapmadım. Wow. <laughs> Nereye kadar gidecek?
Aylin bana su değil de başka şeyleri de veriyor.
<laughs> Niye beni rezil ediyorsun? <laughs> Yanlışlıkla oldu.
Kendi çok güzel yiyor da. Bu ne?
Bu hafta da Chuncheon'u beraber gezdik. <laughs> Haritada olan tabii ki de her yere gidemedim. Burada gezebileceğiniz çok fazla yer var aslında ama böyle günübirlik gelip gidilebilecek yakınlıkta olduğu için diğer seferlere bakın. Çünkü dakkalbisi çok güzel. Gerçekten çok güzel ve bir daha yemeğe mutlaka gelmek istiyorum. Öyle. Benden bu haftalık da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tabii ki de beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. O zaman haftaya görüşürüz. Hoşçakalın.